Sevgili dostlar, yine e, ikinci aşamayla devam edeceğiz. Odun külü, meşe külü, meşe odunu külü veya fındık dalı külünden oluşturacağımız bir çözelti, bir karışım daha doğrusu hazırlayacağız. Yalnız bu karışımımız yüzde onluk olacak. Ne demek yüzde onluk? İşte doksan gram suyla beraber on gram külü birleştireceğiz. Benim elimde şu anda dört yüz grama yakın odun külüm var ve suyumu da hazırladım. Suyumun miktarı da yaklaşık ne kadar olmalı? üç bin altı yüz mililitre, yani üç nokta altı litre olmalı. Onları ayarladım. Şimdi bunun içerisine aktaracağım. Yalnız diyeceksiniz ki bizim ölçeğimiz yok, beher glasımız yok, işte elle maya yok veya dereceli silindirimiz yok. Ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar yaklaşık değer alın. doksan gram suyla on gram odun külünü, meşe odunu veya fındık odunu külü olması gerekir. Ee, diğer kömür vesaire külleri sakın ola karıştırmayın. Suyumuzu bunun içerisine yavaş yavaş aktaracağım arkadaşlar. Şöyle dolduralım suyumuzu. Evet, şöyle bozulmasın diye yan tutuyorum ki. Karıştıracağım. Karıştırdıktan sonra üzerinde bulunan o yukarıya çıkmış olan şeyleri toplayacağım. Evet, kabımızın ağzı biraz dar. Dar olmasının sebebi bunu biz evin içerisinde yaptık. Külümüz bozulmasın, etraf kirlenmesin diye o şekilde yaptık. Ee, biraz yoğun oldu. Olsun, önemli değil ama miktarını oranladık arkadaşlar. Miktarda herhangi bir sıkıntı yok. yüzde onluk bir karışım oluşturduk. Yani üç bin altı yüz mililitrelik suyun içerisine yaklaşık olarak dört yüz gram odun külünü ilave ettik. Karıştırmayla beraber bunun içerisine şimdi şey yapacağım arkadaşlar. Ayarladığım diğer Bolu fındığını, CORYLUS COLURNA Bolu fındığını, yaban Bolu fındığını aktaracağım. üç gün bekleteceğim. Bu, tekrar söylüyorum, yabani Bolu fındığı ağaç formunda olan yetişen bir fındık türü. E, kazık köklü, bizim yöresel fındığımız gibi Ordu ve Giresun yöresinde yetişen e, fındık türleri gibi saçak köklü değil arkadaşlar. Kök biraz daha derine inmekte. Dolayısıyla kalın ağaçlı olmakta. Özellikle e, ceviz ağacı gibi veya kestane ağacı gibi gövdeli olmaktadır. Dolayısıyla bizim amacımız burada işçiliği, maliyeti düşürmek. Nasıl maliyeti düşüreceğiz? Çünkü bu, bu yabani fındığının dibinden e, filiz gelmemekte arkadaşlar. Her yıl çiftçilerimiz, fındık üreticileri her yıl iki defa filiz almaktadırlar. Aşı yaparak, özellikle ne aşısı? E, Giresun yağlı fındık, tombul fındığını ve çakıldak fındık aşısını yaparak bu şekilde bir bahçe tesis etmeyi düşünüyoruz. Yalnız çimlenmesi gerçekten araştırmalarıma göre zor bir fındık türü. Bekleteceğiz. Burada gördüğünüz gibi yüzde beşlik limon tuzu çözeltisini ayarladım. Burada da arkadaşlar atıyorum içerisine, karıştırıyorum. Ne oldu? yüzde onluk odun külünün içerisine atıyorum.
Evet, daha sonraki aşamaları sizlerle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Odun külü olmasına dikkat edin. Özellikle meşe odunu ve fındığın kendi dallarından üretilen, yanması sonucunda dallarından üretilen e, külünün olmasına dikkat edin arkadaşlar. Evet, bundan sonraki süreçleri de sizlerle paylaşacağım. Üçer gün bekleyecek burada. Üç gün sonrasında da bunları tekrar bir e, soğuklatma çalışması yapacağım. Bir buzdolabının içerisinde bekleteceğim. Daha sonra da toprakla buluşturup e, süreci sizlerle beraber takip edeceğiz. Güzel bir sonuç alacağımızı tahmin ediyorum ama şu anda Mart ayındayız arkadaşlar. Ee, özellikle danıştığım insanlar şunu söyledi. Kasım, Aralık, Ocak aylarında yapılmış olunsaydı daha fazla verim alınacağı söylenmişti. Fındığı şu anda temin ettim. Daha önce böyle bir çalışmam olmamıştı. Beklemekten ziyade, Ağustos'ta yeni sezonu beklemekten ziyade mevcut elimizdeki fındığı değerlendirme çalışması içerisine girdik. Başka videoda görüşmek üzere. Süreçleri takip edin arkadaşlar. Süreçleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim.